Merhaba. Bugün kanaryalarımla ilgili bir video çekmek istiyorum. Bunlar benim kanaryalarım. Size göstereyim. Şu dişi olan, şu da erkek olan. Şimdi biraz bu kanaryalar hakkında biraz bilgi verip daha sonra nasıl kafesini temizlediğimi göstereceğim. Kafesleri bayağı kirlendi. Kanaryalar şöyle yüksekte duruyor. Evde bir tane de kedi besliyorum çünkü. Kanaryalara zarar vermesin diye. Şimdi temizlemeye geçelim. Kanaryalarım yaklaşık bana geleli bir, bir buçuk ay oldu. Bir tanesi dişi, bir tanesi de erkek. Şu taraftaki tepeli olan erkek. Şu taraftaki de şu da dişi. Kanaryaları şöyle çift tane dediğimiz bir kafesin içinde besliyorum. Çift taneler esasında eşleştirme kafesi. Ortada şöyle bir tel bulunuyor. Daha sonra şu anda bunlar ayrı. Daha sonra bu teli açıyorum ve bunlar birbirlerinin yanına geçiyorlar. Ama şu anda arada bir tel olduğu için şöyle yandan göstereyim. Şöyle bir tel olduğu için bunlar bir araya geçemiyorlar. Kafesini on beş günde bir temizliyorum ama bayağı kirletmişler. Kafesleri temizlemeden önce <clears throat> sulukları var. Önce şu suluklarını çıkartıyorum. Çünkü temizlerken bu sular etrafa dökülmesin diye. Tabii sularını daha çabuk, daha sıklıkla, yani işte iki günde, üç günde bir yosun tutmasın diye o şekilde temizliyorum. Biraz kafeslerden bahsedelim. Kanaryalar esasında tekli kafesler içerisinde tutulurlar. Kanaryaların erkek olanları öter. Dişilerse, e, çok ötüm yapmazlar. Sadece eşleşmek için ve yavru doğurmak için kullanılır daha çok kanaryacılıkta. Erkek kanaryalar şu, bu erkek kanarya. Erkek kanaryalar güzel bir ötüme sahiptir. Ve daha çok dişlerini kur yapmak için ya da burada olduklarını belli etmek için öterler. Yani kanaryalar esasında sadece dişilerini öterler. Bir sürü kanarya çeşidi var. Kanaryalar boy boy, öyle söyleyebilirim. Yani işte ötüm kanaryaları var, renk kanaryaları var, e, e, boyanmış kanaryalar var. Değişik değişik bir sürü kanaryalar var. Benim iki kanaryam da beyaz. Şu erkek olanın üzerinde şu anda gördüğünüz erkek, e, tepe dediğimiz bir yapı var. Gayet güzel bir erkek. Dişiyi de ona uygun olarak beyaz aldım. İnşallah yavruları da beyaz olur ama hani kırçılları olduğu için e, değişik yavrular da çıkabilir. Şimdi biraz kafeslerdeki ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Şu tahtalara tünek diyoruz. Şurada e, kum ya da taş dediğimiz yapılar var. Kanaryaların öğütme sistemi içerisinde bu taşlar çok önemli bir yer tutuyorlar. Çünkü kanaryalar bunları alıyorlar yemek yerken yutaklarında tutuyorlar. Ve bu taşlarda hem kalsiyum ihtiyaçlarını karşılıyorlar hem de yedikleri yemi yutaklarında bu taşlarla bir nevi değirmenmiş gibi çeviriyorlar. Ayrıyeten şurada arka tarafta gördüğünüz kalamar kemiği var. Bu kalamar kemiğini de kanaryalar daha çok gagalarını sürterek onu keskinleştiriyorlar ve günlük kalsiyum ihtiyaçlarını karşılıyorlar orada. Ee, şu aşağı tarafta tünekleri var. Onlardan bahsetmiştik. Şunlar ne işe yarıyor diye sorarsanız bunlara da mama hazırladığımız zaman ya da işte havuç, marul bu tarzda bir şeyler hazırladığımız zaman onları bunların içerisine takıyoruz. Gayet güzel bir çift tane burası. Ee, erkekte de var. Şöyle kumları buradan da göstereyim. Ee, alt tarafına bir tane tül taktık. Bu tül yemek yerken etrafa sağa sola e, yavruların, yavru diyorum, yemleri dökülmesin diye kullanılıyor. Şunlar suluk adı verdiğimiz yapılar. Erkeğin şurada duran şey, dişi de yok çünkü. Bu esasında mamalık. Biraz sonra bunların hepsini yıkayacağım, temizleyeceğim, tekrar yerine takacağım. Mama koyacağım. O zaman da nasıl bir şey olduğunu tekrar gösteririm. Şurada daha çok muhabbet kuşları için kullanılan kraket tarzında yapılar var. Şunlar erkek bitirmiş. Gördüğünüz gibi çok iştahla seviyorlar ve yiyorlar benim kanaryalarım. Kanaryalar gayet güzel. Ee, çok temiz ve asil hayvanlardır. Kanarya beslemek de çok güzel bir hobicilik. Esasında daha önceden daha fazla kanaryam vardı ama zaman içerisinde bu kanaryaları ben elimden çıkarttım ve bu kanaryalar kaldı elimde. Kanarya zevkli bir hobi, öyle söyleyeyim. Şimdi niye bunları böyle bir yapıya koydum? Ben bunları eşleştirmek istiyorum. Ama eşleştirmeden önce doğayı takip edeceğiz. Ee, kanaryalar, serçeler, ispinozlar. Kanaryalar daha çok ispinoz grubuna dahil kuşlardır. Bunlar daha çok Mart ayında eşleşirse daha iyi olur. Esasında şu anda bile eşleşmeyi açabiliriz, atabiliriz. Yani şu arkadaki teli çektiğiniz zaman bir iki hafta içerisinde eşleşirler. Daha ileride eşleştirdiğim zaman yavruluk takımı, yavru alımı, bunlarla ilgili videolar çekeceğim. Ama ben Mart ayını bekleyeceğim. Şu anda onları besliyorum. Besliyorumdan kasıt şu. Zaten her zaman yemini veriyorum da. Yani işte sularının içerisine biraz vitamin koyuyorum. Değişik mamalarla ya da yemlerle takviye ediyorum. Bu şekilde kanaryalar Kanaryacılık çok güzel bir hobi. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Kanaryalar muhabbet kuşları gibi değildir. Asil hayvanlardır. Elinize gelmez, konuşmazlar. Ya insanlara çok sokulmazlar açıkçası. Onlar kendi kafeslerinde durmaya çalışırlar. Doğada şu anda serbest yürüyen kanarya yok. Bazen bu insanların çok aklına takılıyor. Acaba biz bu kuşları yuvaya mı hapsediyoruz diye. Ama emin olun şu anda doğada serbest olarak yaşayan bir kanarya olmadığı için bu kanaryaların hepsi yuvalarda doğuyor. Buralarda kafeslerin içerisinde doğuyorlar. Esasında biz bunları doğaya bıraksak çok da yaşayabilir mi, yaşayamaz mı bilemiyorum. Çok da yaşayacaklarını zannetmiyorum. Kanaryaların bazen ayaklarında bilezikler olur. Bunlar yavru doğduktan sonra altıncı ve yedinci günde takılırlar. Hani daha sonra takamazsınız. Ee, bu kanaryalar bilezikleri boy boy olur. Bu kanaryaların bileziklerini ayağına taktıktan sonra biraz zordur onları çıkartmak. Bu onların kafeste yaşadığını söyler. Benim her iki kanaryamda da e, bir böyle ufak boncuk tarzında ya da bilezik yok. Olsaydı gösterirdim. Ama bunlar da emin olun kafeste doğmuş. Zaten doğa kuşlarını alım satımı yasak. Kanaryalar e, böyle zevkli bir hobi kanaryacılık. Kanaryalardan biraz bahsetmek istersen, istersek dediğim gibi yani ötüm kanaryaları var, renk kanaryaları var, duruş kanaryaları var. E, bir sürü boy boy çeşit çeşit kanaryalar var. E, kanaryaların her sene yarışmaları olur. Kanaryaların da kendine ait bir üreme döngüsü vardır. Yani dediğim gibi Ocak Şubat ayında ben kanaryalarımı besiye çekerim. Mart ayında onları eşleştiririm. Onlar Haziran'a kadar eşleşirler. Kanaryalar yaklaşık yumurtlamaya başladıktan sonra yaklaşık yirmi yirmi birinci günde yavrularını çıkartıyorlar. Ee, daha sonra on dokuz yirmi bir arasında yumurtalar çıkar. Ve ondan sonra bir yaklaşık yirmi yirmi bir günde yuvadaki yavruya bakarlar ve ondan sonra o yavru oradan ayrılır, tekrar eşleşirler. Bir seferde üç dört yumurta yapabilirler ama her yumurtaları, e, olacak diye bir şey yok. Bazen çoğu zaman yumurtalar boş çıkıyor zaten. E, bunların hepsinden ileride bahsederim. Şimdi kafes temizleme, kanaryalarda beslerken neye dikkat etmek lazım? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi kafe-, kanaryaların kafeslerini on on beş günde bir mutlaka temizlemek lazım. Çok çabuk kirleniyorlar. Ayrıyetten ben bu kanaryalarıma banyoluk da veriyorum. Onu da ayrı bir videoda gösteririm nasıl banyoluk verdiğimi. Onu da haftada bir defa mutlaka yapıyorum. E, ishal olmamalarına dikkat ediyorum. Çünkü kuşlarda ishal gerçekten öldürücü oluyor. Ayrı, özellikle ceryanda kalmamalarına, sıcak soğuk farklarına çok dikkat ediyorum. Yem olarak farklı yemler kullanmıyorum. Kanarya yemleri var. Bunları pet shoplarda bulabilirsiniz. İşte bunları da haftada bir mutlaka temizlemek lazım. İçini görüyorsunuz. Biraz böyle toz dolmuş yedikten sonra. Bunları üflüyorum. Şimdi biraz sonra yenileriyle değiştireceğim bunları.
Şimdilik bu kadar. Kafes temizliği yaparken öncelikli olarak ben şu tülünü çıkarttım. Bu tülün içi zaten bayağı yem dolmuş bu yemler. Biraz sonra onu çırpacağım. Varsa yeni bir tülle değiştirebilirsiniz. Ben bu tülü yenisiyle de değiştireceğim. İçerisini de temizleyeceğim. Daha sonra şu alt kısımları var. Bu alt kısımları şuradan göstereyim. Şurada yerleri var. Bunları açacağım. Karşı tarafta da var. Onu açacağım ve üst kısmını buradan ayıracağım. Üst kısmını ayırdıktan sonra şu alt kısmı, pis olan yerleri boşaltacağım. Benim kafesimin alt tarafında şurada görebiliyor musunuz? Çekmeceler var. Esasında bu çekmecelerde fazlalıkları yapıyor. Onları alacağım. Bunların içerisini temizleyeceğim. Tabii elektrik süpürgesini de etrafında çekeceğim. Gayet güzel. Yemlerini boşaltacağım. Şu tüneklerini temizleyeceğim. Yani bunları yapmak lazım. Çünkü yani bu kanaryalar çok hassas hayvanlar. Yani sürekli olarak böyle pis bir yuvanın içerisinde oturtmak onları da hastalığa maruz bırakmak anlamında. Yani benim aşağı tarafta bir telim var. Bazen kafeslerin içerisinde bu tel olmuyor. Yiyemedikleri yemi aşağısına eğiliyorlar. Onları yemeye çalışıyorlar. Yani orada kuş pislikleri de olduğu için bunlar enfeksiyona açık alanlar. Özellikle bu enfeksiyonlar, hastalıklar kuşları çok çabuk bir şekilde öldürür, götürür. Yani buna dikkat etmek lazım. En önemli şey kafes temizliği, kuşların temizliği. Bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü özgürlüklerini hapsetmişsiniz. Bir kafesin içinde tutuyorsunuz. Pisliğin içinde de tutmamak lazım. Öncelikle şu tülünü bir çıkartalım, çırpalım. Gerekirse temizleyelim. Şu yan tarafta benim kullanmadığım fazla suluklar var. O fazla sulukları da buraya taktım. Bazen onların içerisine vitamin koyuyorum. Şöyle, şu şekilde. Şimdi temizlik bölümüne geçelim. Yaptıkça bu videoda nasıl temizlik yaptığımızı tekrar göstereceğim. Şimdi bir tülünü değiştirelim bakalım. Şimdi alt kısmını açacağım. Tüneklerini en son çıkartacağım. Çünkü kuşların uçup gitmesini istemiyorum. Şu şekilde ayırdıktan sonra artık orada herhangi bir şey kalmadı. Şu yan taraflarında, şu yan taraflarında demirler var. Bu demirlerden de çıkartmak lazım. Şunu tekrar açalım. Şu demirleri çıkartalım. Evet. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım. <clears throat> Şurada demirler var. Bunlar sıkı sıkıya geçmesini sağlıyor. Şöyle. Bunu da şöyle ittirdiğim zaman, şunu da tekrar çektiğim zaman artık Şimdi bulaşık süngeriyle söylediğim gibi şuradaki pislikleri şöyle biraz sıcak su yardımıyla gayet güzel bir şekilde burayı şöyle yıkıyorum. Daha sonra yıkadıktan sonra bunu güzelce durulayacağım. Normalde esasında bu işi banyoda yapıyorum ama bugün video çekmek için bunu buraya koydum. Şimdi şu tarafını da yapalım. Şuradaki pisliklerin hepsinin çıkmasını sağlayalım. En son olarak da bunları durulayacağım. Yıkamaya geçtik. Şöyle üzerinde herhangi bir yem, pislik artığı kalmayacak şekilde güzelce yıkayıp duruluyoruz. Daha sonra kurumaya bırakacağız. Şunu şuraya köşeye koyalım. Daha sonra şu tabağı alalım. En son da şu kırmızı tabyayı yıkayacağız. Orayı da gayet güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Şimdi şöyle ufak bir peçete yardımıyla bunları şöyle üzerindeki fazla suları alıyorum. Daha önceden bunları takmadan önce kuruttuğumu söylemiştim. Şöyle diğerleri için de aynı işlemleri yapacağım ve ondan sonra götürüp yerine takacağım. Kafesleri yıkadım, topladım, derledim, topladım, geldim. Şimdi şurada çekmeceyi yerleştirirken şu çekmecenin yerine dikkat ediyorum. Biraz önce de söylemiştim. Şöyle elimde ufak kağıtlardan var. Bunları da buraya, bunun altına şu şekilde kesip yerleştireceğim. Onun üzerine de ızgarayı koyacağım. Böylece daha temiz olacaklar. Şimdi bu işlemi yapacağım. Kağıtlarını serdim. Şimdi kafesini, kafes telini bunun üzerine koyacağım. Kuşlarımı çok ürkütmeden yeniden alıp şöyle koyacağım. Yan taraftaki kelepçelerini takacağım. Şöyle. Ondan sonra tüneklerini sökeceğim. Evet, burası oturdu. Şurası da oturdu. Şimdi gidip bu tarafa bakalım. Şurası tam olarak oturmamış. Şöyle.
Evet. Burası tamam. Burası da tamam. Şu alt çıt çıtlarını taktım. Bunun da bu alt çıt çıtlarını taktım. Şimdi tüneklerini sökeceğim. Bu arada kuşlarım tüneksiz kaldığı için alttaki tele inecekler. Böylece bu işlemi de halletmiş olacağız. Şimdi tünekleri temizleyelim. Önce tünekleri nasıl söküyoruz? Onu da bir göstereyim. Şu tüneklerin tele takıldığı yerler buralar. Şuralarda bunların kendi yerleri var. Şöyle çeviriyorum. Şunu şuradan şöyle çekiyorum. Kenara koyalım. Şunu da aynı şekilde. Takarken de çok zor değil. Bunu takarken de tekrar şöyle, şöyle şu araya denk getiriyorum. Ve şunu da şöyle çeviriyorum. O kendi yerine oturuyor. Tellere çok baskı yapmamak lazım. Çünkü teller kırılırlar. Şimdi bu tünekleri de temizleyeceğiz. <clears throat> Şununkini de alalım. Bayağı kirlenmişler. Tabii kuşlar korkuyorlar. Haklılar. Gel bakalım. Evet, onlar aşağı tarafta ya da şöyle tutunacak yer bulurlar. Şu tüneyi de alalım. Şuradan. Biraz önceki yaptığımız işlem gibi. İşte bulaşık süngerini alıyoruz. Kullanmadığımız eski bir bulaşık süngerini. Biraz bulaşık deterjanı sıcak su eşliğinde onları yıkıyoruz, kurutuyoruz ve gelip tünekleri de yerine takacağım. Sonra içindeki mamalıkları temizleyeceğim ve işlemimiz bitmiş olacak. Sonra tülünü takacağım, yerine asacağım. Bu arada yine bir şeylerden bahsederiz. Şimdi bu tünekleri yıkayalım. Tüneklerimi yıkadım, geldim. Şimdi özellikle şuna dikkat ediyorum. Şurada tüneğimi yerleştirirken şurada ya yemlik var ya, o ikisine ulaşabilecekleri boyutta bunu yerleştirmeye çalışıyorum. Şöyle bir tutayım. Evet. Evet. Sonra şunu aşağıya doğru indiriyorum. Tüneklerimi yıkadım, kuruladım. Tüneğimi çevirdim, yerine yerleştirdim. İşte bu kadar. Tahta tünek bunlar. Bir tanesini yine şu aradan, şu aradan. Şöyle. Karşı tarafta bir tane kapak var. O kapağa çok gel, denk gelmeyecek şekilde, kapağın açılmasına engel olmayacak şekilde bu şekilde yerleştiriyorum. Ben üçer tane tahta tünek kullanıyorum. Burada da zaten tellerin arasından belli oluyor. Bunun da bir tanesini şuraya yerleştiriyorum. Şöyle.
Her iki yeme de ulaşabilecek boyutta. Biraz sonra çevireceğim bunu. Evet. Esasında kuşlarınızı farklı bir alana alıp bu işlemleri yaptıktan sonra yerine yerleştirseniz de olur. Ama ben bu şekilde yapmıyorum. Bu şekilde yapacağım. Gösterme amaçlı video çekmek için. Evet. Tüneklerimizi de yerleştirelim. Şimdi iç kısımdaki mamalıklarını ve yemliklerini temizleyelim. Yemliklerini değiştirelim şimdi. Şöyle geçelim. Şurada yemliklerimizin kapakları var. Bunları alalım. Bir yemliğin içini göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde bayağı yem kabukları var. Bunları üfleyeceğim. Ya da yeminiz fazlaysa atabilir. Hepsini sıfırdan da doldurabilirsiniz. Şu yemlikleri şöyle alıyorum. Bunu da şuradan şöyle alıyorum. Yem kaplarını da yıkayıp iyicene durulayıp, özellikle yem kaplarını durulamak çok önemli. Çünkü eğer bir ıslaklık olursa verdiğiniz yemler bozulur, mantarlaşma olur. Şunun içerisinde şurada bir mamalık vardı. Onu da alacağım. Şöyle. Bunu da götürüp temizleyeceğim. Şu ayaklarını koydukları yerlerde. Yani içeride esasında hiç temizlenmeyen bir şey kalmamış olacak. Şuradan şunu alacağım. Şuradakini de şöyle çekiyorum dışarıya. Artık bunu da kaç zaman oldu takalı. Bunu da buradan alacağım. Yenisini takalım. Evet. Bunları da temizleyip gelelim. Yemliklerimizi yıkadım, temizledim. Şimdi şöyle yemliklerimizi dolduracağım. Normalde tabii daha tepeleme gösteriyorum. Ama kameraya çekmek amaçlı bu şekilde dolduracağım. Tabii daha basit yöntemlerimiz de var. Şu şekilde doldurabiliriz. Evet. Burada mamalardan bahsetmek istiyorum. Bunlar Pet Shop'tan aldığımız kanarya yemleri. Ayrıca Pet Shop'larda şu şekilde mamalar da satılıyor. Bu mamalar yumurtalı mamalar. Bunlardan kuşlarıma veriyorum ben. Şu şekilde mamalıklarına koyuyorum. Diğerine de yani üç kaşık kadar yeter. Haftada bir defa verseniz de olur. Bundan çok fazla verirseniz yağlanma meydana gelir. Ayrıyeten bu yağlanmada eşleşme zamanı çok istediğimiz bir şey değil. Kuşların üremesine engel olabilecek bir durumda. Dikkatli vermek lazım. Ayrıca sadece bu şekilde değil. Bunun içerisine biraz havuç da rendeleyebilirsiniz. Kendiniz de havuçlu rendeleyip yapabilirsiniz. Bununla ilgili ayrıyetten bir video çekilebilir. O zaman tekrar bahsedebilirim. Yemleri de bu şekilde doldurduktan sonra tekrar kafesin içerisine yerleştiriyorum.
Evet, yemleri de yerine yerleştirdik. Biraz sonra mamalarını da yerleştireceğiz. Tabii kanaryaların yemleri genellikle pet shoplarda satılıyor. Kanaryaların zaman zaman değişik yemlere ihtiyacı oluyor. Yani işte bu yemin içinde neler var diye sorarsanız nijer tohumu, perilla tohumu, keten tohumu, rapiska tohumu, kenevir tohumu şeklinde tohumlar var. Kanaryalar bunları özellikle çok seviyorlar. Yavrulama zamanlarında ya da eşleşme zamanlarında, zamanlarında yemlere olan ihtiyaçları değişiyor. Ben e, bu konuda esasında çok bilgi sahibi değilim. Genellikle her zaman aynı marka yemlerden kullanmaya çalışıyorum. Özellikle yemliklerin şu kısımları da, şunu tekrar buradan bir sökeyim, göstereyim. Özellikle kanaryanın yemliğinin şu kısmını da, şurayı da özellikle iyi temizlemek lazım. Çünkü oralarda da bazen kuş pislikleri kalmış oluyor. Temizlerken buna dikkat etmek lazım. Mama, mamanın içerisinde dediğim gibi şöyle göstereyim size. Bunun içerisinde yumurta var. Bunu biraz havuç rendeleyip de kullanabilirsiniz. Ama benim kanaryalarım bu şekilde daha çok seviyorlar. Özellikle havuç ya da marul, maydanoz bu tarzda bir şey verdiğiniz zaman yirmi dört saati geçmemesine dikkat edin. Çünkü onlar orada kaldıkça kuruyorlar, küfleniyorlar. Ben bazen dediğim gibi havuç takıyorum kanaryalarıma ama yani ertesi gün onu oradan alıyorum. Yani onun orada hatta yirmi dört saat bile çok fazla. on iki saat de mutlaka onun alın, yer değiştirin. Biraz sonra bunu da yerine yerleştireceğim. Tülünü takacağım. Ee, şimdilik bu kadar. Biraz sonra suluklarını da yerleştirelim ve kanaryalarımızı yerine koyalım artık. Evet, şimdi artık kafesimizi taktık, temizledik, yerine koyduk. En son işlem olarak da şöyle suluğunu takacağız. Şöyle suluğunu da göstereyim takmayı. En son tülünü taktıktan sonra, yerine yerleştirdikten sonra takıyorum ki herhangi bir takma işlemi sırasında kanaryaların suyu dökülmesin. İşte şöyle gayet güzel bir şekilde tülün arkasından bakıyorlar. Kafesi gayet güzel bir şekilde tertemiz oldu. Evet, bugün kanaryacılıktan biraz bahsettik. Kafesimizi temizlemekten bahsettik. En son olarak kafesimizi taktık, yerine koyduk ve artık, artık arkamızda toplayacağız. Buradaki gazeteleri, ya, dağıttığımız yerleri toplayacağız. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanaryacılık gerçekten güzel bir hobi. Herkese iyi günler.